Teşekkür ederim. Ne zaman anlatmak istersen dinlemeye hazırım. <laughs> Korkut senin bana söylemediğin bir şey mi var? Sen nasıl söyleyeceksin ki bunu? Söyleyemezsin. Ben fark etmiyor muyum sanıyorsun? Mahallenin benim arkamdan neler konuştuğunu, nasıl baktıklarını fark etmiyor muyum? Yok öyle bir şey. Nereden çıkardın? Korkut, ben yarın sabah gideceğim buradan, tamam? Olmaz öyle şey. Bak senin bu mahallede bir saygınlığın var. Seviyorlar bu insanlar seni. Benim yüzümden o insanlarla aranın bozulmasını istemem. Ya sen merak etme, ben her şeyi halledeceğim. Neyi halledeceksin Korkut? Ben kimim ki? Kimim? Ben. Sen beni tanıyor musun? Kim olduğumu biliyor musun? Ne önemi var? Korkut bak bana evini verdin. Alışverişimi yapıyorsun. Niye yapıyorsun ya bunları? Niye yapıyorsun? Kimim ben? Yani... Sen... Öyle bir anda karşıma çıkınca... Ben en iyisi konuşmayayım. Nasıl olsa konuşamıyorum. Sen bunları kafana takma tamam mı? Ben sana dertten sıkıntıdan başka bir şey getirmem ki zaten. Kendime en yakın zamanda kalacak bir yer bulurum. Bak. Sen benden habersiz bir şey yapma. Ben her şeyi halledeceğim. Tamam Her şey için çok teşekkür ederim Korkut. keep your thumbs Teşekkürler. İyi yine bekliyoruz. Seni ilk gördüğümde ne düşündüğümü hatırlıyorum da. Kiralık katil misin diye sormuştum bana. Ya haklıyım ama ne öyle? Garip garip konuşmalar, böyle sert bakışlar. Bir de aldığın her nefesten pişmanmışsın gibi bir halim vardı. Ve Ömer. Ne güzel yöntem bulmuşsun kendine. Konuşmak istemediğin zaman susuyorsun. Hep ben konuşuyorum. Sana hiç teşekkür etmedim sanırım. Bu bir teşekkür mü? Neden yaşamam gerektiğini bana hatırlattığın için sana teşekkür ederim. İlk karşılaşmamızdan sonra sana biraz ön yargılı davranmış olabilirim. Bu bir özür mü? Hayır. Bu bir itiraf. Ben seninle tanıştığımdan beri her gün başka bir Ömer'le karşılaşıyorum biliyor musun? Aşık Ömer, kararlı Ömer, istihbaratçı Ömer, annesinin oğlu Ömer, bütün ekibin abisi Ömer. Ve ben bugün burada başka bir Ömer'le daha tanıştım. Yalnız, yapayalnız bir Ömer'le. Dışarıdan pek görünmüyor sanıyordum. Belki de herkes göremiyordur.